Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lahana dolması yapacağız. Lahana dolması için malzemeler: iki bardak pirinç, yarım bardak bulgur, bir bardak zeytinyağı, dört yüz gram kadar kıyma ve iki yemek kaşığı salça, iki tane orta boy kuru soğan. Şimdi yapılışına geçelim. Şu an suyum haşlanıyor ve lahanamı şu gördüğünüz gibi bu saplardan aşağı indirip kesiyorum. Böyle kesmemin amacı tam sarmalık çıkıyor yapraklarımız. Burada şey çıkıyor zaten. Şimdi kaynamış olan suyuma şöyle saracağım kadar kestiğim yapraklarımı böyle atıyorum. Suyu üzeri geçene kadar iki parça iki parça halinde haşlıyoruz. Lahanalarımız yumuşadı mı yeterli oluyor. Fazla haşlamayalım. Yapraklarımız yıpranır. Hepsini bu şekilde haşlıyoruz. Şimdi yağın yarısını tavama alıyorum. Yemeklik doğradığım soğanlarımı ilave ediyorum. Salçamı ilave ediyorum. Kıyma tamamen size bağlı. İstersen kullanmayabilirsiniz de. Bulgurla pirincimi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, pul biber, bir yemek kaşığı nane ve biraz darçın serpiyorum. Darçın da dolmayı çok güzel yapıyor. Ve birazcık da kekik. Birazcık kızartmamız yeterli oluyor pirinci de. Artık dolmalarımızı sarabiliriz. Evet, şimdi ya dolmalarımızı sarmaya geçebiliriz. Şöyle kenarlardan toplayıp döndürüyoruz. Ben içine bol koyuyorum.
Yaprağın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre içine koyun. Bu yaprağım küçüktü ve içine az koydum. Böyle elinizle daha çabuk oluyor. Bir de böyle göstermek istedim. Benim için böyle daha çabuk ve böyle alıştığım için hep böyle sarıyorum. Dolmalarımı sardım ve şu kök kısımlarını en alta diziyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Evet, istediğiniz gibi dizebilirsiniz. Lahanalarımı ocağa aldım ve tuzunu ilave ediyorum. Salçamı böyle su suyla böyle karıştırarak ekliyoruz. Ve ardından kaynayan suyla üzerini gözle görülecek şekilde su döküyoruz. Evet, bu kadar yeterli. Ve kalan yağımı da ilave ediyorum. Üzerine böyle bir kapak koyuyoruz ki dolmalarımız dağılmasın. Dolmalarım kaynadıktan sonra altını kısıp kısık derecede kaynatıyoruz. Ve kalan lahanalarımızı da atmıyoruz. Lahanalarımızı dolaba atıyoruz, buzluğa. İsterseniz tekrar dolma veya lahana yemeği de yapabilirsiniz. Dolmamıza bir kontrol edelim kaynamış mı diye. Evet, çok güzel kaynamış. Şimdi altını kapatıp on beş dakika dinlendiriyoruz. Ondan sonra servise geçeceğiz. Dolmalarım hazır. İsterseniz yoğurtlu, isterseniz de sade. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.